Kalabalık etmeye gerek yok. Onda durmaz şey. Bir şey olmaz ya. İyi ya. Dökersin bak. Yok, yok.
Bakalım, deneyeceğiz.
Yok, yok.
Az bir şey olsun.
Geç vereceğiz.
Günaydın.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Başkanım, koltuğumuz şöyle olsun. Otur, buyur, otur, otur. Şöyle otur, buyur. Kasaya otur.
Çok güzel görünüyor galiba. Şirin şirin. Evet, şu an mantar topluyorum.
Bıçak vereyim mi? Bıçak ver.
Mantar topluyorum. Afiyet olsun. Sağ olun. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Günaydın.
Günaydın başkanım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz?
Sen nasılsın? Hayırlı işler diyelim dedik. Bir bakalım dedik. Ne yapıyor Bülent abi?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet. Teşekkür ederim.
Bizden alışveriş ediyor.
Evet, evet.
Başkanım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Amin inşallah. Teşekkür ederim. Şöyle bir
Sabah kahvaltısı burada.
Süper. Ha, ne güzel. Afiyet olsun. Ne güzel. Ben de içtim.
Çok sağ olun.
Ne demek? Ha, tamam. Tamam, iyi yaptın. İyiyim, iyiyim Allah'a şükür. Sağ olasın. Günaydın. Günaydın. Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Sağ ol. Teşekkür ederim. Günaydın. Kolay gelsin. Kolay
Sağ olun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Elif Hanım, belki soğuk olduğunu yemeyebilirsiniz de yani şeye poz verebilirsiniz de. Hoş geldiniz.
Evet.
Soğuktur belki.